Herkese selamlar. Bugün yapımı çok kolay ama lezzeti olay şahane bir şerbet tarifim var. Reyhan şerbeti. Hemen yapımına geçelim. Reyhan şerbeti için gerekli malzemeler: yarım demet reyhanım var. Şöyle bir avuç geliyor. Tertemiz ayıklanmış ve yıkanmış. Bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker ve 3 tane de limon tuzu kullanacağım. Ve 6 su bardağı kaynamış su kullanacağım. İyice fokurdasın, altını kapatın. 1-2 dakika sonra hemen o suyu kullanacağız. Şimdi tenceremize reyhanlarımızı alalım. Üzerine toz şekerimizi döküyoruz. Ve kaynamış 6 su bardağı sıcak suyumuzu ekliyoruz. Şöyle limon tuzunu eklemeden önceki rengine bakıyoruz. Hafif böyle yeşilimsi bir su çıkıyor ortaya. Şöyle bakın, hafif yeşil. Şimdi limon tuzunu ekleyelim. Limon tuzunu ekledikten sonra bakın hemen rengi pembeye dönecek. Gördüğünüz gibi hemen sağ pembe, sol biraz böyle yeşilimsi bir renk. Şöyle bir karıştıralım ve kapağını kapatalım. Soğuyana kadar bekletelim. Yapımı çok basit. Mutlaka siz de yapın. Bu sıcak aylarda serin serin tüketin. İyice soğuyana kadar beklettik. Şimdi açıyoruz. Bakın, özellikle beyaz tencerede yaptım ki rengini daha net görebilelim diye. Çok güzel bir rengi oldu. Şimdi başka bir kabın üzerine süzgeç koyalım ve reyhanları süzelim. Süzdükten sonra da uygun bir sürahiye koyalım ve buzdolabına kaldırarak soğutun. Daha sonra buz gibi tüketebilirsiniz. Çok güzel oldu. Bakın rengi de şahane oldu. Şerbetimiz dolapta da soğudu. Hemen buzlu bardağımızın içerisine dolduralım ve şöyle küçük bir reyhan yaprağıyla süsleyerek servis edelim. Çok güzel oldu. Mutlaka yapın. Bu sıcak havalarda serinletici, ferahlatıcı çok güzel bir lezzet. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın.